Evet sevgili arkadaşlarım, herkese tekrar merhabalar. iki bin on beş K P S S'de Ö Y T materyal sınıf yönetimi ile ilgili sorularımızın çözüm ve analizinin ikinci kısmında part ikide sizlerle beraberiz. Hemen on altıncı sorumuzda kalmıştık. on altıncı sorumuzun çözümüyle yolumuza devam ediyoruz. Buna göre istasyon tekniğini kullandığını düşünen öğretmenin aşağıdaki işlemlerinden hangisi hatalıdır? Konuyu farklı etkinliklerle öğrencilerine kazandırmak isteyen bir öğretmen, gruplara ayırdığı öğrencilerini yapılacak çalışmalarla ilgili materyal ve yönergelerin bulunduğu üç ayrı çalışma masasına yönlendirir. Öğrenciler, şimdi ç-, bulunduğunuz çalışma masasında on beş dakika çalışınız. Oradaki yönergelere göre görevlerinizi tamamlayınız diyerek açıklamalarda bulunur. Süre dolduğunda her grubun çalışmasını sunmasını ister. Şimdi öğretmen sınıfta üç tane istasyon oluşturuyor. Bunda problem yok. Öğrenciler istasyonlara da gidiyor. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup. Sürede de bir problem yok. on beş dakika çalışıyor. Yönergelere uygun davranmalarını istiyor. Tamam, bunda da problem yok. Ama işin problem tarafı şu. İstasyonda temel amaç yarım bırakılan, yarım bırakılan işi tamamlama. Yani öğrenciler on beş dakika sonra bir düdük sesiyle diğer grubun bıraktığı, yarım bıraktığı istasyona geçip o işi tamamlamaya çalışacak. Oysa burada çocuklar on beş dakikada ilk geldikleri istasyondaki çalışmayı tamamlamaya çalışıyorlar. Bu da istasyonun var olan yarım bırakılan işi tamamlama ve akabinde yaratıcı düşünme mantığına aykırı değil mi? Evet, hata bu. Her masada ayrı etkinliğe yer vermesi doğru. Çalışma süresi vermesi doğru. üç çalışma masası oluşturması doğru. Ders konusunu anlatmadan etkinliğe başlaması problem yok. Etkinlik süresinde öğrencilerin bir masada çalışması yanlış. İstasyonun temel ruhuna aykırı bir uygulama olmuş. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneği olarak tanımlanabilir diyeceğiz. Hemen on yedinci sorumuza bakalım. Buna göre sindirim sistemi konusunda iş birliğine dayalı öğretim yöntem tekniğini kullanmak isteyen Merve öğretmenin oluşturacağı gruplardan birinin aşağıdakilerden hangisi olması daha uygundur? Şimdi bak, neye göre diyor? İş birliğine dayalı öğretim diyor. Merve öğretmen öğrencilerin çoklu zeka alanı ile ilgili fen teknoloji dersteki karne notlarına göre tablo gibi gruplamıştır. Şimdi bizim arkadaşlar hemen iş birlikleri için şuna bakıyorlar.
Kim var diyor işte Sadık. Sadık mutlaka olmalı da bir problem var. Şimdi sana bir soruda iş birlikte öğrenmeyi, kubaşık öğrenmeyi sorduğunda grubun yapısının nasıl olması gerektiğini savunuyor? Heterojen. Heterojen birbirinden farklı özelliklere sahip anlamına gelecek. Yani dolayısıyla gruptaki öğrencileri seçerken farklı zeka alanlarına ve farklı puanlara, notlara sahip olan öğrenciler seçilmeli aslında. Doğru mu? Bakalım. Ali, Sevgi doksan, yüz. Gözde, Sadık gitti. Hepsi doksan yüz. Olmaz. Ali, Ayşe, devam ediyorum. Mehmet, Serap. Hepsi sözel. Olmaz. Tamam, burada karne notları farklı ama hepsi sözel oldu. Olmaz. Ali burada. İlknur burada. İsmet güzel burada. Zehra burada. Bak şimdi ne kadar güzel. Bir daha dikkat et. Ali sözel doksan yüz. İlknur mantıksal yetmiş yetmiş dokuz. İsmet görsel seksen seksen dokuz. Zehra kişiler arası altmış altmış dokuz. Buradaki mantığa göre buradaki dört öğrenci hem farklı zeka alanlarına hem de farklı başarı düzeylerine sahip olduğu için heterojenlik kavramını tam net biçimde tanımlıyor mu? Tanımlıyor. O zaman benim seçmem gereken grup Ali, İlknur, İsmet ve Zehra grubu olacak. Bu da bizi doğrudan C cevabına, C seçeneğine götürecek sevgili arkadaşlarım. Çok güzel bir soru örneği. Dikkat et, heterojenliği bilmeden, heterojenliği burada görmeden bu soruyu yapmam mümkün değil. Hemen on sekiz. Bir öğretmen sosyal bilgiler dersinde öğrencilerine konuyla ilgili problem durumları vererek hipotezler kurmalarını söyler. Ardından konuyla ilgili bazı grafikler paylaşır ve bu grafiklerden anladıklarını yazmalarını ister. Çoklu zekaya göre verilen etkinlikler hangilerine örnektir diyor. Hemen bak. Hipotezi gördün. Hipotez bir akıl yürütme becerisi. Dolayısıyla mantıksal, matematiksel. Grafik görme ve ilişkilendirme. Dolayısıyla uzamsal zeka. Yazma dört temel dil becerisinden bir tanesi. Dolayısıyla sözel, dilsel zeka. O zaman burada ne var? Mantıksal, uzamsal, sözel. Yani sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olarak tanımlanmış. Ö S Y M çoklu zeka ile ilgili bu tarz soru örneklerini seviyor. Uygulamayı verip hangi zeka alanını desteklediğini soruyor. Unutma lütfen.
on dokuz. Bak bir daha çoklu zeka kuramı. ÖSYM normalde iki soru sormaz ama burada sormuş. Çoklu zeka kuramına göre Selim aşağıdaki etkinliklerden hangisinde daha başarılı olur? sekizinci sınıf öğrencisi Selim serbest zamanlarında kendi başına kalmayı ve psikoloji kitapları okumayı tercih etmektedir. Yeterli ve yetersiz kaldığı becerilere ilişkin doğru teşhisler gösterebilmektedir. Yani Selim özüne odaklanabilmekte, güçlü yanlarını, zayıf yanlarını bilebilmekte. Dolayısıyla içsel yani öze dönük zekayı kullanabilmekte. Yapılan etkinliklerden hangisi içsel zekayı destekler tarzında bir soru ya da daha başarılı olur tarzında bir soru gelmiş. Şimdi grup çalışması kişiler arası zekayı destekler. Drama, canlandırma, özellikle bedensel, kinestetik zekayı destekler. Satranç oynama, mantıksal artı görsel zekayı destekler. Koroya katılma, kişiler arası zekayı artı müzikal zekayı destekleyebilir. Ama günlük tutma, kişinin o gün içerisinde yaşadığı bir olaydan etkilenme durumunu, neden etkilendiğini, nasıl etkilendiğini, ne hissettiğini ifade etmesi için kullanılabilir. Dolayısıyla günlük tutma içsel zekayı destekler. İçsel zeka bütün zeka alanlarının da temelini oluşturur dememizde hiçbir mahsur yok sevgili gençler. Programlı öğretimin ilkelerine göre aşağıdaki etkinliklerden hangisi yanlıştır? Şimdi programlı öğretim literatürde, literatürde davranışçı öğrenme yaklaşımında özellikle edimsel koşullanmanın öğrenme ilkelerine göre çıkış noktası kebap öğretim ilkesi olan bir öğrenme modeli. Ve en önemli özelliği öğretimi bireyselleştirilmesi. Yani her öğrencinin kendi hızına göre ilerleyebileceği anlamına gelen bir uygulama. Bakalım. Öğrenme etkinliklerini ortalama sınıf seviyesine göre belirleme. Bir kere Zortingen. Niye? Ortalama sınıf seviyesi ifadesi uygun değil. Çünkü programlı öğretim, öğretimi bireyselleştirir. Yani bir kere Adana yanlış. Konuların en küçük bilgi ve becerilerine ayrılması. Evet. Küçük adımlar. Öğrencinin etkin katılımının sağlanması. Etkin katılım. Öğretim etkinliklerinde anında düzeltme imkanının sağlanması. Anında düzeltme. Öğrencinin yeteneklerine uygun öğretim materyalinin seçilmesi. Bireysel hız. Hangisi yanlış? Adana yanlış. Net bir programlı öğretim sorusu. ÖSYM programlı öğretimi sever. Sen de bunları kaçırmazsın. Dikkat et.
yirmi bir. Buna göre öğretmen aşağıdakilerden hangisini uyguladığı söylenebilir. Bakalım. Bir öğretmen öğrencilerin bilgi edinme, anlama ve problemlerin çözümünde kullanabilmelerini, bak edinme, anlama ve problemlerin çözümünde kullanabilmelerini, daha sonra bu bilgileri analiz edip yeni bilgiler üretebilmelerini istemektedir. Bu amaçla öğretmen kazanımlara uygun düzenlediği etkinliklerden öğrencilerin istediklerini seçebileceklerini belirtmiştir. Bir grup öğrenci seçtiği etkinlik konusunda araştırma yapmış, bilgi toplamış ve kavramsal çerçevelerini oluşturmuştur. Öğretmen değerlendirme sonunda öğrencileri bu bilgileri uygulayabilecekleri başka bir etkinlik grubuna dahil etmiştir. Şimdi yapılan uygulama nedir diye sormuş bize. Şimdi öğretimde C, B ve A. C basamağı bilgi kavrama, B basamağı uygulama, A basamağı analiz, sentez, değerlendirme. Her basamakta görevler var. Her basamaktaki görevler ile ilgili öğrencilerin seçme hakkı var. Dolayısıyla biz burada self servis kavramını kullanıyoruz. Öğrenci buradaki etkinliği tamamladığında bir üste geçiyor. Yukarı doğru çıktıkça etkinlikler zorlaşıyor ve görev sayısı azalıyor. İşte bunun adı basamaklı öğretim olarak tanımlanabiliyor diyeceğiz. Etkin öğrenme, Good tarafından oluşturulan aktif öğrenme. Modüler öğrenme, özellikle mesleki eğitimde her bir modülün ayrı ve birbirinden bağımsız içeriklerle oluşturulduğu bir tasarım. Yansıtıcı düşünme, kişinin hatalarından, yanlışlarından dersler çıkartması, tam öğrenme de ölçüt odaklı olarak bir ünite öğrenilmeden diğerine geçilmeyeceğini savunan bir öğrenme modeli. Seçim hakkı, self-servis, görevlerin öğrenciler tarafından seçilmesi gibi ifadeleri gördüğünüzde Nunley'nin basamaklı öğrenmesi burada çok çok önemlidir sevgili gençler. Lütfen dikkat ediniz. Yukarıdaki önermelerden hangileri gelişimsel modelin özelliklerini ifade eder? Şimdi gelişimsel model sınıf yönetiminde bizim kullandığımız çağdaş bir sınıf yönetim yaklaşımı olarak tanımlanabilir. Bakalım. Planlama düşüncesi hakim olup istenmeyen davranışı veya sonucu öngörme söz konusudur. Bak şimdi Türkiye'de iki bin beş iki bin altı yılından itibaren K P D R'yi kullanıyoruz. K P D R kritik dönem odaklı, gelişimsel ve öngörüsel bir yapıyla oluşturuluyor. Yani çocukların içinde bulundukları gelişim döneminde yaşayabilecekleri durumları, olası problemleri görebilme. Yani bir numara var. Sınıf yönetiminin, hatta eleme sistemini kullan bak, bir olacak içinde gitti, gitti. Sınıf yönetiminin öğrencinin yaş ve büyüme özelliklerine göre belirlenmesi gerektiğini savunur. Yani kritik dönem. Aldım. iki numara olacak cevabın içerisinde. Gitti. Bak bak bak. Gitti. Diğerlerine bakmadım bile. Bakmadım bile. iki olacak, bir olacak. Cevap bir ve iki. Sınıfta düzeni sağlamak için ödül ceza sistemi daha çok kullanılmaktadır. Bunun adı tepkisel. Sistem kuralının izlerini taşımaktadır. Eklektik, var olan yapıdaki bütün öğelerin birbiriyle etkileşim içerisinde çalışması, sistem yaklaşımı özellikle Glasser'in temel öğretim modelinde kullanılır. Gelişimselle hiçbir alakası yoktur. Sorumuzun doğru cevabı bir ve iki numara olarak tanımlanabilir sevgili gençler. Zamanı etkili kullanmak isteyen bir öğretmenin aşağıdakilerden hangisini yapması hatalıdır? Dersi önceden iyi bir biçimde planlaması, zaman yönetiminin en önemli artısı. Sınıfta geçen zamanın büyük kısmını öğrenme etkinliklerine ayırması. Soru işaretleyelim hadi. Akademik olmayan konulara daha az yer vermesi. Geç öğrenen öğrencilere konuyu ödev olarak vermesi. Oo. Oo. Şimdi ne kadar da zaman anlamında olumlu gözükse bile öğrenemiyorsun sen. Bu ödev diyerek öğrenci yönlendirmek. Bu çocuğun öğrenme sürecine olumsuz etki yapar mı? Yapar. Yani bir kere Denizli seçeneği tamamen yanlış. Öğrencinin sınıf içi süreçlere katılmalarına fırsat vermesi. Evet. Ödev verme sistemi. Sen öğrenemiyorsun, geç öğreniyorsun. Bu ödev demek bizim için çok uygun bir metodoloji değil. Sadece ters yüz öğrenmede konuyla ilgili ön hazırlık için interaktif ya da teknoloji ortamları kullanılabilir. Ama bu ödev, sen bunu öğren demek çok da mantıklı bir uygulama değildir. Bu derste zamanın etkili ve verimli kullanılmasını olumsuz etkileyen aşamalar aşağıdakilerin hangisine verilmiştir? Bakalım. Bekir öğretmen sınıfa girer, öğrencileri selamlar ve eşyalarını masanın üstüne koyar. Zaten her öğretmenin yaptığı bir şey. Yani birde bir problem yok. Olumsuz etkilemez. Bir olamaz. Gitti, gitti.
Sınıf defterini doldurur ve imzalar. Bunu dersin hemen başında yapmasına gerek yok arkadaşlar. Dersten sonra yapabilir. Bu zaman tuzağı oluşturur. Yani iki numara mutlaka olmak zorunda. Konuyla ilgili bir film izlettirir. Öğrencilere filmle ilgili sorular sorar ve onlardan geri bildirim alır. Bu bir öğretim etkinliği. Bunun olmasında hiçbir problem yok. Okul müdürü bu sırada derse girerek öğrencilere bilgi yarışması düzenleneceğini duyurur. Bu öğretim sürecinde zamanın etkili kullanılmasını olumsuz etkiler, zaman tuzağı oluşturur. Yani dört, iki ve dört. Öğretmen bu yarışma ile ilgili görev dağılımının dersten sonra yapılacağını söyleyerek dersi işlemeye devam eder. Öğrencilerin derse odaklanmasını sağlar. beş numarada bir hata yok. Zamanı etkili ve verimli kullanma konusundaki hata iki ve dört numaralı ifadelerde yapılmıştır sevgili gençler. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olarak tanımlanabilir diyeceğiz. Bu soruyu çözmek için öğretmenin öğrenci ile ilgili aşağıdakilerden hangisini yapması daha uygundur? Filiz öğretmen sınıfa geç gelen bir öğrencinin bu davranışından oldukça rahatsızlık duymuştur. Öğrenciye geç gelmenin sakıncalarını açıklamış. Ancak öğrenci bir sonraki derse yine geç gelmiştir. İşte bir açıkladım, konuştum. Öğrenci bir sonraki derse yine geç geldi. Yani davranış, istenmeyen davranış tekrarlıyor. İstenmeyen davranış tekrarlıyorsa bu davranışın kalıcı hale gelmesinin bir sebebi olmalı. Bu tür durumlarda öğretmenler davranışın nedenlerini öğrenmek zorunda. Davranışın nedenlerini öğrenebilmek için bu davranışın altında yatan nedeni, sebebi araştırması gerekir. E buradaki mantık ne? Çocuğun geç kalma sebebinin araştırılması. Sınıf yönetiminde bir davranış artık istenmeyen bir durumda kalıcı hale gelmeye başladıysa bu durumun nedeni mutlaka araştırılmalı sevgili gençler. Bu da bizi Ceyhan cevabına götürecektir diyeceğiz. Bir kitabın ders kitabı olarak kullanabilmesi için öncelikle aşağıdakilerden hangisine uygun olması gerekir? Şimdi ders kitabı olabilmesi için diyor. Şimdi ders kitabı olabilmesi için Talim Terbiye Kurulu tarafından hazırlanan eğitim, öğretim, ders programları var mı? Evet. Bir kere programların eğitim, öğretim, ders programlarına mutlaka uygun olması gerekir. Yani bir kitabın ders kitabı olarak kabul edilebilmesinin ilk şartı önce T T K'nın hazırladığı eğitim, öğretim, ders programlarına uygun olması, akabinde içeriğine bakılarak içerikle ilgili olumlu ve olumsuz özelliklerin değerlendirmesi gerekir. Yani bir kere önce neye bakılır sorusunun cevabı öğretim programlarına bakılır. Hedeflere uygun bir içerik oluşturulup oluşturulmadığına bakılır. Çünkü öğretim etkinliklerinin temel belirleyicisi her zaman hedeftir sevgili gençler. Elif öğretmen dersinde aşağıda verilen şekli kullanmak ister. Buna göre Elif öğretmen aşağıdakilerden hangisini yaparsa materyali öğretimde daha anlamlı hale getirir. Materyali öğretimde daha anlamlı hale getirir. Şimdi burada aslında materyalde bir büyüklük, küçüklük var. Doğru mu? Büyüklük, küçüklük gözüküyor. Yakınlık, uzaklık gözüküyor. Tamam, yakınlık, uzaklık gözüküyor. Buna da problem yok. Ama problem ne? Burada bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hangisi hangisine yakın? Hangisi hangisinin yörüngesinde? Bunu anlayabilmek için benim bu görselin içerisine ne eklemem gerekiyor? Metin eklemem gerekiyor ki metinle zenginleştirirsem görsel büyüklüğü, küçüklüğü, uzaklığı, yakınlığı, yörüngeyi bana verir mi? Verir. O zaman benim yapmam gereken şey metinle zenginleştirme olarak ne yapılabilir gençler? Tanımlanabilir. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olur diyeceğiz. Rahatsızlığı nedeniyle okula birkaç hafta gelemeyecek olan Ali'den öğretmenleri derslerini tablet bilgisayarından takip etmesini istemiştir. Buna göre Ali'nin öncelikli olarak kullanacağı yazılım türü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Ali birkaç hafta derse gelemeyecek. Bu arada ders işlenişi devam edecek. Ali dersin işlenişini tabletinden takip edecek ve tabletinden dersin işlenişini takip ederek orada ele alınan yazılımlar yardımıyla öğrenme gerçekleştirecek. Yani tablet ya da yazılım burada hangi boyuta geçecek sevgili gençler? Öğretici. Çocuğun konuyla ilgili yeni bir öğrenme gerçekleştirmesini hedefleyecek. Dolayısıyla buradaki uygulama bizim için öğretici uygulama olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir diyeceğiz. Benzetim Simülasyon yazılımları özellikle deney uygulamalarında çok fazla yer verdiğimiz uygulamalardır. Eğitsel oyun, oyun yardımıyla öğretici içerikler oluşturmayı amaçlar. Problem çözme çocuğun akıl yürütme becerilerini destekler. Uygulama ise bilişsel alanın uygulama düzeyindeki hedeflerin, yani öğrencinin öğrendiği bilgiyi karşılaştığı ilk durumda kullanmasını sağlayacağı bir yazılım ve içerikle karşımıza getirilebilir. Sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneğidir diyeceğiz. Öğrencilerin hücrenin yapısını daha iyi kavrayabilmeleri için hücre modeli kullanmayı düşünen bir öğretmenin öncelikli amacı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir kere modelleme soyut olan bir kavramı somutlaştırma için çok etkin bir uygulamadır. Bu doğru. Bunda hiç problem yok. Ama amaç ne? Öğrencilerin hücrenin yapısını daha iyi kavrayabilmeleri. Yani onların özelliklerine, ihtiyaçlarına uygun bir şekilde öğretimin gerçekleştirilmesi. Özelliklerine, ihtiyaçlarına uygun bir öğretim dediği zaman burada aklımıza hangi ilke geliyor? Öğrenciye görelik ilkesi geliyor. Dolayısıyla öğrenciye görelik ilkesi öğretimi ne yapan bir ilke? Bireyselleştiren bir ilke. O zaman sorumuzun cevabı burada öncelikle dediği için öğrenciye görelik, yani bireysel ihtiyaçları kullanma ilkesi olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Sorumuzun doğru cevabı da Adana seçeneği olarak kabul edilebilir diyeceğiz sevgili gençler. Dikkat et, öncelikli ifadesi bizi bir anda farklı bir cevaba götürür. Zamandan tasarruf etme dediğinde hemen aklına ekonomiklik ilkesi, yani tasarruf ilkesi, çoklu öğrenme ortamı dediği zaman öğrenme ortamını zenginleştirme, özellikle yazılım, teknoloji, interaktif öğrenme ortamları, sanal gerçeklik gözlükleri, multimedya kullanımı gibi uygulamalar gelebilir. Ama buradaki amaç bireyselleştirme. Bu da bizi Adana cevabına götürecektir diyeceğiz. Hemen otuzuncu ve sonuncu sorumuz iki bin on beşteki. Aşağıdakilerden hangisi açıklık ilkesine en uygun öğretim materyalidir? Açıklık, eğer sana öğretimde dil ile ilgili sorulmuyorsa, öğretime katılan duyu organı sayısı arttıkça öğrenmelerin açıklığı, anlaşılırlığı, kalıcılığı artar anlamına gelir.
Bununla ilgili yapılan en ciddi çalışma Amerikalı eğitim teknoloğu Edgar Dale tarafından oluşturulan yaşantı konisi olarak kabul edilir. Dolayısıyla buradaki mantığa göre aşağıdakilerden hangisi açıkla en uygundur sorusu sorulmuş. Sen bu tür soruyu yakalarken burada Edgar Dale'in yaşantı konisinde düşünebilirsin. Tabandan tavana düşündüğünde yaparak yaşayarak, model numune, dramatizasyon, gösteri, gezi, sergi, T V, hareketli resim, radyo, plak, C D, kaset çalar, görsel sembol, sözel sembol. Bana en aşağıya en yakın ne var diyor? Modeller yardımıyla öğrenme. Bu da bizi Bursa seçeneğine götürüyor. Önemli bir soru örneği Edgar Dale'i unutma. ÖSYM sever. Son dört sınavdır da sürekli olarak karşımıza getiriyor sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili arkadaşlar, iki bin on beş K P S S sorularının çözüm ve analizlerinde bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Kendinize çok dikkat edin. iki bin on beşten iki bin yirmi ikiye kadar bütün sınav sorularının çözüm ve analizini tamamlamış oluyoruz. Artık top sizde. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.